Türk Kızılay Şubesinde Ramazan hareketliliği. İskenderun Şube Müdürü Seden İlhan, Türk Kızılay'ının vatandaşların yanında olmaya devam ettiğini, özellikle de Ramazan ayında daha yoğun yardımlar ve çalışmalar yaptıklarını ifade ederek bu süreçte bağışçıların katkılarının büyük önem taşıdığını da vurguladı. on bir ayın sultanı Ramazan ayında Türk Kızılayı İskenderun Şubesi her yıl olduğu gibi bu senede bağışçılarının katkılarıyla insanlara yardım elini uzatmaya, yanlarında yer almaya devam ediyor.
Ramazanımız hayırlı uğurlu olsun, bereketli olur inşallah bütün hanelerimize ve bizlere. Ee, bu sene üç bin kişilik yemek çıkartıyoruz. Ee, kazanlarımızdaki yemeklerimizi görüyorsunuz. üç bin kişilik yemek yapacağız ve Pınarbaşı'ndaki şubemizde dağıtacağız Allah izin verirse. Haftalık menü beş gün boyunca yemeğimizi çıkaracağız. Bugün kuru fasulyemiz, pilavımız ve çorbamız olarak başladık. Ee, tabii bunun içinde tavuk sotemiz olacak, e, kış türlümüz olacak, karnabaharımız olacak. Ee, karışık bu şekilde bir menü hazırlayacağız. Vatandaşlarımızın yanında olmaya çalışacağız. Bağışçılarımız sağ olsunlar. Bağışçılarımızın bizlere sunduğu bakliyatlar, e, tabii ki kurbanda bizlere bağışladıkları kurbanlardan, etlerden, bağışçılarımızın bize bağışladığı tavuklardan, bu gibi e, bağışçılarımızın bize bağışladığı bütün malzemelerden ihtiyaç sahibi ve depremzede vatandaşlarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Ondan hariç nakdi yardımlarımız tanımlandı. E, üç bin lira gıda olarak nakdi tanımlarımızı hanelere tanımladık. beş yüz tane haneye üç bin T L olarak tanımladık. Konservelerimiz geldi altı yüze yakın, sekiz yüz gramlık hem kıyma hem kuşbaşı olmak üzere. Onları da hanelerimizde Ramazan içinde dağıtacağız. Ee, Ramazan'ın sonuna doğru da Arife'de çocuklarımızı mutlu etmek adına e, küçük paketlerimiz olacak, ikramlık paketlerimiz olacak. Onları da çocuklarımıza dağıtacağız. Bu sene inşallah bereketli olur. E, bildiğiniz üzere burası zaten deprem bölgesi. Depremzedelerimize, e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar yanında olmaya çalışıyoruz. İnşallah bereketiyle birlikte yanlarında olmaya çalışırız.
Al bekle.